Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana Seni çok seviyorum inanmıyorsun bana Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana Seni çok seviyorum inanmıyorsun bana den se candan Allah iki roman yan yana oynaya verir misin yarın benim aşkılma dayana verir misin iki romandan Bereret berener severim candan Allah. Ben bir karabiberim yuvarlanır giderim. Çok konuşma kayınana oğlun ala giderim. Ben bir karabiberim yuvarlanır giderim. Çok konuşma kayınana oğlun ala giderim. Kayınana kayınana cadı gibi kayınana Allah var yukarıda benim kayınana. yukarıda benim de boyun ama hap koydum hap koydum içine de hap koydum kaynanamın adını kuyruklu sıçan koydum hap koydum hap koydum içine de hap koydum kaynanamın adını kuyruklu yalan koydum ben bir kara biberim yuvarlanır giderim çok konuşma kaynana kızın alır giderim ben bir kara kaynana oğlun alır giderim kaynana kaynana cadı gibi kaynana allah var yukarıda benim ne ayın ama kaynana kaynana cadı gibi kaynana allah var yukarıda benim ne ayın ama hap koydum hap koydum içine de hap koydum kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum hap koydum hap koydum içine de koydum kaynanamın adını kuyruklu saçan koydum hadi orada şey